Kanalımda bugün sizlerle kolayca hazırlayabileceğiniz patlıcanın ve kıymanın bir arada olduğu fırında kıymalı patlıcan tarifini paylaşacağım. Gerekli tüm malzemeler karşınızda. Aşağıdaki açıklamalar kısmında da her aşaması yazmakta. Patlıcanlarımızı yıkıyoruz ve alacalı soyuyoruz. Kalın kalın dilimliyoruz ve bir kap içerisine alıyoruz. Üzerine su ve tuz ekliyoruz. Acısı çıkana kadar yaklaşık bir yarım saat kadar bekletiyoruz. Tuzlu su içerisinde bu şekilde. O arada 500 gram kıymamızı ısıttığımız tava içerisine alıyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Üzerine 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 büyük boy yemeklik doğranmış kuru soğanı ekliyoruz, kavurmaya devam ediyoruz. 2 diş rendelenmiş sarımsak, tuz, karabiber, pul biber ve yenibahar baharatlarını ekliyoruz, karıştırıyoruz. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz baharatları. 1 kase domates sosunu ekliyoruz ve 1 su bardağı suyu da ilave ediyoruz. Ben kase dibinde kalan sosun üzerine suyu dökerek değerlendirdim ki sos boşa gitmesin diye. O pişerken tuzlu suda beklettiğimiz patlıcanları peçete içerisinde suyunu alarak kurutuyoruz. Fırın kabımızı yağlıyoruz tabanını fırça yardımıyla. Kuruttuğumuz patlıcanları diziyoruz. Üzerine yine fırça yardımıyla sıvı yağ sürüyoruz ve tuz serpiyoruz. Patlıcanımız için gerekli işlem sadece sıvı yağ ve tuz. Bu şekilde önceden ısıttığımız 200 derecelik fırınımıza yolluyoruz. 45 dakika kadar piştikten sonra çıkartacağız. Kıymalı harcımızı karıştırıyoruz. Harcımız hazır. Üzerine süsleyeceğimiz sebzeleri ayarlıyoruz. Ben kapya biber ve domates kullandım. Fırından çıkarttıktan sonra patlıcanımızı, gördüğünüz gibi zaten suyunu çekmiş oluyor kıymalı harç. Her bir patlıcan diliminin üzerine bu harcı yerleştiriyoruz. Birer yemek kaşığı dolusu dökebilirsiniz. Üzerine domates ve kapya biberle süslüyoruz. Siz dilerseniz koymayabilirsiniz de, ben yakıştırıyorum. Yeşil biber de kullanabilirsiniz. Salçalı sos için 2 yemek kaşığı domates salçasını ve 2 su bardağı sıcak suyu karıştırıyoruz. Sosumuz bu. Fırın kabı içerisine patlıcan aralarından döküyoruz. Ve yine önceden ısıttığımız 200 derecelik fırınımızda yaklaşık 45 dakika kadar pişiriyoruz. Zaten patlıcanları ön pişirme işleminden geçirmiştik 45 dakika kadar. Sonrasında bir 45 dakika kadar da bu şekilde pişiriyoruz. Servis esnasında üzerine maydanoz serpebilirsiniz. Çok yakışıyor. Pilav ve ayran eşliğinde servis ettim ben. Siz sade de servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.